Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hadise kesenin ağzını açtı. Annesine aldığı yılbaşı hediyesi servet değerinde. Ünlü şarkıcı Hadise'nin annesi Gülnihal Açıkgöz'e vereceği yılbaşı hediyesi için kesenin ağzını iyice açarak üç milyon T L değerinde iki katlı bahçeli villa aldığı iddia edildi. Geçtiğimiz aylarda oyuncu Kaan Yıldırım ile bir dargın bir barışık olan ilişkilerini sonlandıran ve iş insanı Mehmet Dinçerler'le yeni bir aşka yelken açan Hadise, önümüzdeki yaz aylarında nikah masasına oturmayı planlıyor. Habere göre ünlü şarkıcı, annesi Gülnihal Açıkgöz'e büyük bir yılbaşı hediyesi vermeyi planlıyor. İki katlı bahçeli villa aldığı iddia edilen otuz altı yaşındaki popçunun kesenin ağzını açarak üç milyon T L ödediği öğrenildi. Evinin dekorasyonu ise annesinin zevkine göre döşendi. Ünlü şarkıcı geçtiğimiz haftalarda gerçekleşen kırk yedinci Altın Kelebek Ödülü'nün töreninde en iyi kadın şarkıcı ödülüne layık görülmüştü. Şarkıcı konuşmasında sevgilisi Mehmet'e tüm gece hep elimi tuttun, teşekkür ederim. Çünkü çok heyecanlıydım. Bugün Dünya Kadınların Hakları Günü. Bence önemli bir gün. Böyle bir günde bu kadar değerli bir ödül almak da çok değerli. Kadınlar konusu bende çok hassas. Hiçbir zaman da bu konuda susmadım. Hiçbir zaman da susmayacağım. Yine çok fazla kadın kaybettik. Bu ödülü iki bin on sekizinci yılda aynı şekilde almıştım. Hayatları kısıtlanan kadınlar için alıyorum dedi.